Hı? İşte son zilde çaldı. Herkes yerine otursun. Perde açılıyor.
İyi pazarlar sevgili T V M izleyicileri. Yeni bir Yeşilçam Sokağı programı ile karşınızdayız. Bu haftaki program konuklarım her filme olay olan efsane oyuncu, güzel yürekli Ahu Tuğba. Hoş geldin Ahu'cum.
Hoş bulduk canım. Başarılar diliyorum.
Canım benim, teşekkür ediyorum. Ee, diğer konuğum ise yönetmen ve senarist Avni Kütükoğlu. Hoş geldin Avni'cim.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler, hayırlı olsun. Çok keyifli, çok yerinde, çok olması gereken böyle bir program yaptığın için önce seni, sonra da tüm emeği geçenleri kutluyorum.
Geçenleri, kanalımızı tebrik ediyorsun.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Nasılsın Ahu'cum?
E seni gördük daha güzel olduk. Avni yanımda, değerli Türk sinemasının üstadlarından.
Değil mi? <laughs> Evet.
E, hakikaten çok güzel bir program düşünmüşsünüz.
Evet. Ya bu programı çok seviyorum. Hem dostlarımı görüyorum, değil mi?
Ne güzel.
Onlar da beni görüyor. Çok keyifli. İzleyicilerimiz e, büyük bir coşkuyla seyrediyorlar. Uzun zamandır görmediklerini görüyorlar. Ya da hani sinemayla ilgili e, bütün e, şeyleri konuşuyoruz burada. Çok keyifli oluyor diye düşünüyorum. E,
E tabii şimdi Türk sinemasının omurgasını geçmişi e, teşkil ediyor. E, Türkiye ülke olarak bakıldığında ve o ülkenin sanatları düşünüldüğünde sinema sanatı en önde gelen sanat dallarından biri ve Türkiye'de sinema sanatı ile e, yıllarca insanları sosyal yapıyı ayakta tutmuş bir Yeşilçam meselesi var. E, yani yeni kuşak sinemacıların da e, bir dönem öncelikle gözden çıkarmaya e, çalıştıkları ama sonrasında bağrına bastıkları ve kabul ettikleri bir gerçek.
evet.
E, o yüzden bu malzemeler, bu insanlar e, nostalji olarak bile olsa e, günümüz sinemasıyla çok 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 önemli.
Görmek herkesin çok hoşuna gidiyor. Çok mutlu oluyor. Yani hı hı.
Yani günümüz sinemasıyla da e, biraz kıyaslamak, bizi gerilere götürmesi e, çok önemli.
Evet. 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 Bunların hepsini konuşacağız.
Evet.
Evet, bunların hepsini konuşacağız. Ahu'cum Malatya'dan geldin. Nasıl geçti? Ben de gelecektim biliyorsun.
Evet, evet, evet.
Gelemedim ama gerçekten çok rahatsızlandım bu hafta. Ee, sağlık en önemli şey biliyorsun. Şükürler olsun şimdi iyiyim ama senden alalım bakalım havadisleri nasıl geçti?
E, ben çarşamba günü bir televizyon programından sonra kapanışa e, yakın gittim.
Hı hı.
E, o gün Nevrut'a gidiyorlardı ekip, yani orada kalanlar.
Hı hı.
Sonra ertesi gün e, Sayın Valini ziyaret ettik, kayısılarımızı aldık.
Oh, ne güzel.
Oh, altın kayısılar.
<laughs> Evet, ondan sonra fakat Sacit Aslan'ın programına daha evvelden söz verdiğim için e, festival e, oturduğum zaman e, çok güzel, e, çok takdir edilecek bir üçüncü Malatya üçüncü Film Festivali.
<laughs> Hı, sevdim, beğendin. Evet, üçüncü olmuş.
E, çok, ben çok takdir ettim ve başarılarının devamını diliyorum Malatya'ya da.
Çok güzel. Bizim yani sinemamız adına o kadar güzel ki bu tür
Evet, tabii.
Çok güzel, evet.
organizasyonlar.
Fakat erken çıkmak zorunda kaldım uçağa yetişmek için.
Onlar. Hmm.
E, çünkü e, Sacit Aslan'ın programına yetişecektim.
Evet.
E, tabii kimlere ödül gittiğini e, göremedim. E, o çok üzücüydü benim için.
Hı hı.
Ama başarıların devamını diliyorum. Çok seviyeli, çok güzel bir festival.
Doğru. Hı hı, hı hı, hı hı.
Bu gibi festivallerin yapılması ödülden çok festivalin e, gerçekleşmesi ve insanlarla buluşması, bu çok önemli.
Evet.
Ak- aktivite önemli.
Yalnız hocam bir şey söyleyeyim de ben e, sizlere niye sizler yoksunuz? Yani benim ağrıma o gidiyor. Şu anda e, gerçekleri her zaman söylediğim için e, tabii o şey şu andaki filme veyahut da rejilere veyahut da e, okullardan gelen e, öğrencilere bir diyesim yok. Ama bakıyorum ki e, eskiden A, B, C sınıfında şu anda kimin prodüktör olduğu belli değil, kimin reji olduğu belli değil. Ve benim çok ağrıma gidiyor.
Kim en iyi filmi yapıyor, kim...
Yani e, kimin yapımcı diyor.
Evet, kimin... Doğru söylüyorsun.
Mesela Antalya Film Festivali'nde öyle. Peki yapımcısın, neyin var diyorum yani nasıl bir yapımcısın? E, benim kuyumcum var, e, benim dönercim var. Aa, çok teşekkür ederiz sinemaya olan alakası ama kendileri de oynuyor içlerinde.
E artık işte, evet. Evet. <laughs> Evet.
Ve bizim sinema uyuyor. Yani sebep ne hocam dediğim zaman e, ben Avni Bey'den bu sebebi öğrenmek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü hayatlarını, ömürlerini vermiş insan bunlar
Şimdi,
Doğru, doğru.
çünkü.
Çok kısa alalım Avni'cim çünkü e, Ahu'nun bir biyografisine gireceğiz.
e, şimdi evet, tabii. Şimdi bak, e, şey, e, festivalde filmi olan yönetmen, yapımcı ve oyuncular olmalıya inanıyorum ben ki Batı'da böyle.
Evet. Evet.
Şimdi bizler, ben niye yoktum? Filmim olmadığı için davet edildiğimiz halde e, ben inanıyorum ki filmi olanlar orada o aksiyonun içinde olmalılar öncelikle.
Evet.
Ama yani bence ben ona katılmıyorum.
E,
Olmayanlar da olsun, ne bileyim olmayanlar da ona ödül verebilir.
yani olmayan, yani
Yani o aynı camiada bulunmak güzel bence. İlla ödülü olan gitmesi gerekmiyor yani.
Evet.
yani festivallerde böyle bir şey söz konusu.
Hani halk herkesi istiyor. Bilmiyorum.
Ama film festivalinde de halk yani Türk
Öte taraf,
Ne?
sinemasının Yeşilçam'ını görmek istiyor. Mesela yeni çıkmış oyuncuları kimse tanımıyor girdiği zaman.
Ne?
O da mesela sırf dizide tanıyor, isimlerini bile bilmiyorlar hocam.
Evet.
evet ya, bu aslında böyle çok kısacık anlatılacak bir şey değil.
Anla şey değil.
Bayağı uzun çünkü Türkiye'de müthiş bir geçiş süreci yaşandı. Hala yaşanıyor ve çok kaygan zeminlerde yaşanıyor bunlar.
Evet. Evet.
Doğrultusunda da çok altı çizili bu işi yapanlar belirgin bir vaziyette buluşamıyorlar bizlerle veya izleyiciyle, izleyiciyle diyelim.
Evet.
O zaman bir Ahu'nun biyografisi var. Bir ona bakalım. Sonra tekrar sohbetimize devam edelim.
bin dokuz yüz altmış üç yılında İstanbul'da dünyaya gelen Ahu Tuğba'nın gerçek adı Tuğba Çetin'dir.
Ne? Öldüreceğim seni!
Yıldız olacağı çocukluk yaşlarında belli olan Ahu Tuğba, genç kızlığa adım attığı dönemlerde henüz on bir yaşında adı geçmese de Şeytan adlı filmle oyunculuk serüvenine başlar.
Ateş olup yaksan da, gonca güller taksan da, ahu olup baksan da, affetmem asla seni. Ateş olup yaksan da, gonca güller taksan da, ahu olup baksan da, affetmem asla seni. Som altından taç olsan, aşkıma muhtaç olsan, derdime ilaç olsan, affetmem asla seni.
Sinema tarihinin kült filmlerine imza atan Ahu Tuğba, Şuh, baş döndürücü, sarışın, uzun boylu, havalı ve aslan yelesi röfleli saçlarıyla Türk sinema tarihine adını altın harflerle yazdırmıştır. Yeşilçam'ın seksenli yıllarına denk gelen döneminde beyaz perdenin en çok aranan, en gözde oyuncularından birisi olan Ahu Tuğba, seksi kadın denildiğinde sinemanın ilk akla gelen isimlerinden birisidir.
Say ki ilgilendi, ne olacak yani?
Bundan sonrası senin kadınlığına kalmış. Polisi avucunun içine alacaksın. Çok güzelsin, şöhretlisin. Hangi erkek karşı koyabilir sana?
Hayat verdiği cesur karakterler onu unutulmaz ve yaşayan bir efsaneye dönüştürmüştür. Kötü yola düşmüş hayat kadınını, arkadaşlarına ve çevresine aldanmış genç bir kızı ya da uyuşturucu batağına saplanmış bir kadını canlandırırken ibretlik öyküler onun oyunculuk yeteneğinin yansımasından başka bir şey değildi aslında.
İnanın çok korkuyorum.
Korkmayın. Yardımlaşalım. Bize büyük ölçüde yararınız dokunur.
A yüz otuz altı Kartal yediyi arıyor. A yüz otuz altı Kartal yediyi arıyor.
Evet, Kartal yedi, Kartal yedi, Kartal yedi dinliyorum.
Genel müdürden izin çıktı. Sanık Georgie adıyla maruf Mehmet'e belirli miktarda uyuşturucu verilerek konuşturulması teklifiniz kabul edildi. Tamam.
Anlaşıldı. Geliyorum, tamam.
Gidecek misiniz?
Evet. Lütfen adamlarla irtibatı bozmayın ve beni haberdar edin.
Başka çarem yok zaten. Bir sözüm daha var. Görevde olmadığınız bir gün viski içmeye beklerim.
Gelirim.
Tarık Akan, Kadir İnanır, İbrahim Tatlıses, Cüneyt Arkın ve Kemal Sunal gibi dönemin en önemli jönleriyle başrolü paylaştı ünlü oyuncu.
Çiğ köfte sever misiniz?
Bilmem, hiç tatmadım.
Bir deneyin.
Ay, ya, çok acı.
<laughs> Çok mu acı?
Bugüne kadar elliye yakın filmde rol alan Ahu Tuğba, bin dokuz yüz doksan üç yılında Buyur Gel Mırnık adında da bir albüm çıkarmıştır. Küçük yaşlardan beri sahne deneyimi olan Ahu Tuğba, bin dokuz yüz seksen dört yılında otuz kişilik dans ekibiyle birlikte sahnede görkemli bir şova da imza atmıştır.
Set me free, why don't you, babe? Get out my life, why don't you, babe? 'Cause you don't really love me, you just keep me hanging on.
İçindeki sinema sevgisi yıllar yılı artarak devam eden Ahu Tuğba, son olarak iki bin altı yılında Meçhule Giden filmiyle hayranlarının karşısına çıkmıştır. Bir ömrü sinemaya adayıp yeteneği ve yaptıklarıyla Yeşilçam'a tartışmasız damgasını vurmuştur.
Bayağı da çekmişim ya, hatırlamadıklarım var ben.
Ahucum, değil mi? Yani ben bir ara baktım şöyle daldın, güldün, içinden bir şeyler geçirdin, hüzünlendin.
<laughs>
Neler diyeceksin bunlarla ilgili, değil mi?
Ya yani bir ömür geçiyor ya sevdiğim bir meslek uğruna.
Müthiş bir emek.
Bak böyle e, gözünün önünden sinema şeridi gibi
Evet.
Değil mi?
geçti derler ya, işte gerçek.
Evet ve hatırlamadığım e, şeyler de var bazen.
<laughs>
Hafıza herhalde bu kadar film yaptığı için siliyor.
Evet.
Evet tabii.
Aa, ben, ben bunu da mı çektim falan oldum yani.
Değil mi? Çok hoşuna gitti ama.
Evet.
Farkındayım. Anı falan var mı bir şey?
Ve zaman ne kadar çabuk geçiyor efendim?
Anı var mı bir şey? Hani birinden birinden aklına gelen öyle bir şey falan.
Anılar olmaz olur mu? Ne anılarımız var da tabii buradan söylenmez rahmetli Orhan Elmas'la.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Allah rahmet
<laughs> Ne
Ay
eylesin ya.
anılarımız var.
Allah rahmet eylesin.
Müthiş, müthiş bir
Mesela
Yani çok değerli
abiydi ya.
bir film var şurada karşımda e, duran, o gerçek e, şu anda oynatılıyor Hakan Ural'la.
bir yönetmendi o da. Hmm.
Bu e, şu tam karşımdaki oynatılan bu Zürafa Sokak yayında, evet.
O şu anda yayında değil ama hı hı.
O hakiki yerde çekildi.
Öyle mi?
Üç gün boyunca, evet, onu hiç unutamam yani. O çok büyük zorluklarla çekildi.
Hmm. Ya en zorluk sana göre neydi? Orada çektiğin.
E, zor değil, o kadar zor çekim yaptık ki orada yani e,
Değil mi? Hmm.
Evet, o kalabalık.
dilim varmıyor.
Anlıyorum. Hı hı, hı hı.
Evet.
Bu Çetin soyadını değiştirdin, Tuğba yaptın.
Ya zaten benim adım Ahu da o şeyi e, yani o,
O, hı hı. Hani izleyicilerimiz bilsin diye, senin ağzından dinleyelim diye soruyorum. Ha, ha.
evet asıl soyadım değil benim Çetin.
Hı. Yani asıl başka ama ha, anladım.
Biz başka.
Öyle değişiklik olmuş. Tamam bir tanem. Hı hı. on üç yaşında başladın.
Yok, on bir yaşındaydım.
İlk, ha, on bir yaşındaydın ilk filmi çektin. Ondan sonra başka bir daha çekmedin ama.
Yo, ondan sonra bir iki tane daha çektim ama öyle öyle ufak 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 gitmeye başladım.
Hı. Ha, ben zannettim ki hani o yaşta çektin, bıraktın, ondan sonra on